Sizden evvelkilerin başlarına gelenler başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ değişik sıkıntılar, değişik baskılar, tazyikler, tagallüpler, tahakkümler, tasallutlar, saldırmalar, hazımsızlıklar, yapılan şeyleri yıkmalar, tahripler, karşı çıkmalar, güzergâh emniyetini tehlikeye atmalar, pozitif bütün şeylere karşı ilân-ı harp etmeler, bunlarla yüzleşmeden, karşı karşıya gelmeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Zülzilû, sarsıldılar diyor. Adeta fay kırılmalarına maruz kaldılar. Kırılmaları kırılmalar takip etti. Fiilin esprisindeki muttasıl kırılmalara dikkati çekiyor. Zülzilu sürekli. Meçhul fiil olduğundan dolayı da Allah sarstı, zelzele verdi, fay kırdı demiyor. Sarsıldılar diyor. Fiil nâib-i fâile nispet ediliyor. Öyle bir sarsıldılar ki hatta yakûler Resul, bırakın başkalarını, Peygamber ve sonra arkasındakiler. Yani Bû-Bekr u Ömer u Osman u Ali, Talha u Zübeyir u Sa'd u Said, bunlar bile meta Nesrullah dediler. Ya Rab, nusretin ne zaman? Oysa ki onlar öylesine tevekkül, teslim, tefviz, sikaya kilitlenmişlerdi ki, her şeyi Allah'tan biliyor, Allah'a güveniyor, Allah'a dayanıyor. Ve bir gün mutlaka Cenab-ı Hakk'ın onlara yardım edeceğine inançları tamdı. Ama can gırtlağa gelmişti, öyle sıkışmışlardı ki, onlar bile o akrabul mukarrebin, meta nesrullah, meta nesrullah dediler. Sebepler bilkülliye sukut etmişti. Kullanacak hiçbir sebep kalmamıştı. Şerirler şirret kılıçlarını kullanmış, salya atan dilleriyle onların üzerine gidiyor. Her yerde onların aleyhinde havayı bulandırıyor, zihinleri bulandırıyorlardı. Nöron kirletmesine kendilerini adamış, vakfetmişlerdi. Devletin imkanlarıyla bugün bir yerde, ertesi gün başka bir yerde, ertesi gün başka bir yerde bir yalanla size bir hava meydanı, size bir liman, size bir yol, size bir saray, size bir restorasyon yalanlarıyla, iftiralarıyla, kandırmalarıyla bütün yolları kesiyor. Hayır adına koşturan o insanları engellemek, tökezlemeleri sağlamak için veya ona sebebiyet vermek için demek, kelimenin nuansı açısından ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı maalesef.
Dolayısıyla meta nesrullah dediler. Allah'ım yardım ne zaman? Artık bittik demekti bu. Bittik. İşte o zaman elâ inne nasrallahi karib. Başa gelenler öylesine zirve yaptığı zaman, doruğa ulaştığı zaman, iş gidip gayretullah çeperine dokunduğu zaman, işte o zaman elâ inne nasrallahi karib. Allah'ın nusreti yakındır. Allah yakın zamanda onlara nusret ediyor. Size de nusret etsin inşallahü teala.